Buradayız. Çekiyorum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Neval Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar. Bir daha mı öpeceğim?
Teşekkür ederim canım.
True diva, sexy man eater, never been a cheater. Watch how you treat her. Courtside only, never in the bleachers. Confident leader, party of the meter. Got my girls with me, just wanna have fun, rock the world with me. My money never slim, fast, curvy the frame. Boom, when we step in the room. Yeah, whole house aroused. FYI, police, whole house allowed. I see titties and ass, no kitties allowed. We don't pity the patty in my city, my town.
Dance, dance, drink, drink, push up on it, party
All night, all night, all night, all night, all night, all night, all night long.
We don't wanna go home. We don't wanna go home. We don't wanna go home.
We don't wanna go home. Who's the black sheep? Where's the black sheep? I'm right here with your girl in the backseat. Heartbeat, fast speed, athlete, booty, booty, feel for real.
Recuerdo tu imagen alejándose, la tierra se hundía bajo mis pies. Fui cayéndome al vacío, sin poderme agarrar a la vida. Como pude.
What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
E seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno mi diranno che bel fiore, e questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. E questo Olè, del partigiano morto per la libertà.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano, un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e la moviola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria.
Bugün burada sizlere PSC Kozmetik'in bu 10 yıl önce oroterapi ile başlayan hikayemizi paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. PSC Kozmetik, kozmetik sektöründe 27 yıllık deneyime sahip bir startup'tır. Sektördeki değişimlere ayak uydurarak ve müşteri memnuniyetine odaklanarak büyümeyi başardık. 10 yıl önce PSC Kozmetik ve Fanola markası ile çıktığımız bu yolculukta büyük bir dönüşüm yaşadık.
Bu dönüşümle birlikte firmamızı daha güçlendirdik ve marka bilinirliğimizi arttırdık. PSC Kozmetik'in gururu, işbirliği yaptığımız Fanola markasından aldığımız güçten gelmektedir. Fanola, kalitesi ve yenilikçi ürünleriyle sektörün önde gelen markalarındandır. İşte bu mükemmelliği müşterilerimizle daha geniş bir ürün yelpazesi sunma imkanı sağlamış ve markamızın değerini arttırmıştır. Bugün bizler için bulunan ve hepinizin yakından tanıdığı Export Manager sevgili Luca'ya ve Marketing Education Manager Chiara'ya İtalya'dan sadece bugün için, bizim için geldikleri için bir teşekkür alkışı rica ediyorum. Müşteri memnuniyeti PSC Kozmetik'in temel değerlerinden biridir. Her bir müşterimizin ihtiyaçlarına ve beklentilerine dikkatle yaklaşıyor, en yüksek kalite standartlarına ve güvenilirliğine odaklanıyoruz. Müşteri geri bildirimlerini alarak sürekli kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. 10. yılımızda PSC Kozmetik olarak kozmetik sektöründe sağlam bir temele dayanarak geleceğe güvenle bakıyoruz. Sizinle birlikte daha büyük başarılara imza atmaktan heyecan duyuyoruz. Bugün burada 10. yıl kutlamalarımızın ilkini yaşıyoruz. 2024'te 10. yıl etkinliklerimiz hız kesmeden devam edecek. Ve bildiğiniz gibi Altın Fırça yarışmamızın jürisi bu yıl Fanola İtalya ekibi olacak. Ve 2024'te ödül törenimiz için, 10. yıl için, teşekkürlerimiz için çok daha özel bir tören yapacağız. Çok daha büyük, görkemli bir şov yapacağız. Bugün burada hep birlikte bunun ilk ateşini yakalım istedik. Fakat benim öncelikli bir teşekkürüm olacak. Bu ödül törenini bekleyemedim. Pelin Bengisu'yu, sevgili Pelin Bengisu'yu hepiniz tanıyorsunuz. Ama birçoğunuz onu sadece çevirmen olduğunu zannediyorsunuz. Halbuki Pelin Hanım benim 20 yıllık yol arkadaşım. Türkiye'ye Fanola'nın gelmesinin en büyük mimarlarından bir tanesi. Ve şirketimizin yönetim kurulunda kendisi. Aslında bir çevirmen değil. Ve 10 yıldır perde arkasında hepimizden daha fazla mesai harcıyor. Ve o bizim <laughs> gölge kahramanımız. Onun için de bir alkış rica ediyorum hepinizden. Gerçekten çok fazla mesai harcıyor bizim için.
Tabii Pelin Hanım çok uzun yıllar yurt dışında halkla ilişkiler ve marka danışmanlığı konusunda üniversitelerde çok değerli çalışmaları olmuş bir insan aslında. Bugüne kadar ben ona çok rica ettim. O genelde hep perde arkasında kalmayı rica etti. Ama 2024'te bu çok değerli çalışmalarını, özellikle marka yönetimi konusunda bu değerli eğitimlerini bizim için vermeyi kabul etti. <laughs> Buradan da bunu sizlere müjdelemek istiyoruz. Ve tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve sevgili eşim Şahap Çolak'ı davet ediyorum. <laughs> 10 yıldır Şahap Bey bu açılış konuşmalarını hep bana bıraktı. Ama bugün sanırım kaçarı yok. Kendisine bir konuşma hazırladık. Yine kaçmaya çalışıyor. <laughs> Şahap Bey buyurun. Aslında kendisini hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Çok konuşkan ama bu tip gecelerde heyecanlanıyormuş.
Herkese iyi akşamlar. Gerçekten heyecanlanmamak elde değil. Çok konuştuğumu söylerler. Evet, çok konuşurum. Saatlerce konuşurum, günlerce konuşurum. Ama elime yazı yazdılar, kısa keseyim diye. Değerli misafirler, bu akşam burada iş hayatının bir yolculuk olduğunu ve bu yolculukta neler başarabileceğimizi gösteren harika bir hikayenin 10. yıl kutlamalarının ilk adımını atmak için toplandık. 1996 yılında kozmetik sektörüne adım attım. Ancak bu yolculukta en dikkat çekici durağım 2007 yılında tanıştığım Petalon Kozmetik ile 2014 yılında Fanola markasıyla çalışmaya başladığımda gerçekleşmişti. 2014 yılı Petalon Kozmetik ve Fanola markasında yapılan işbirliği, hayat arkadaşım, yoldaşım, eşim Seda Çolak'ın ortaklığı ile kurulan PSC Kozmetik'in temellerini atmamıza vesile oldu. Bu işbirliği Petalon Kozmetik'in yenilikçi yapısı, kaliteli içerikleri ve güçlü Ar-Ge departmanıyla benim ve Seda Çolak'ın gelişim vizyonumuz ve deneyimimiz arasında mükemmel denge sağladı. Bu uyum büyük bir projenin 10. yılında başarılı bir hikaye dönüşmesine olanak tanıdı. Şimdi uzun vadeli hedeflerimizin başlangıcında olduğumuz yıllarda gelecekte neler başarabileceğimizi hayal etmek için heyecanlıyız. Bu akşam burada Luca, Chiara ve siz değerli misafirlerimizi ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ve PSC Kozmetik ailesinin bir parçası olarak bu güzel yolculuğa katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Biz bir aile şirketi olmakla gurur duyuyoruz. Bugün sevgili ekibimiz, onlara da bir teşekkür etmek istiyorum. Sevgili aileleriyle birlikte buradalar. Ve aile şirketi olmak bence çok değerli bir şey. Çünkü birçok şeyi paylaşıyoruz, birçok sınavdan geçiyoruz. Kötü günlerde bir arada olmayı başarabiliyoruz. İyi günlerde birlikte sevinebilmeyi biliyoruz. Bir de bizim şirketin şöyle bir özelliği var. Tabii iş hayatı bu çok normal. Profesyonel hayatta bazen bazı öncelikler değişebiliyor. Bazen gidenler oluyor. Ama bu 10. yılımızda idari işler koltuğumuzda oturan Sayın Ferdi Konakçı'ya ben sizler için bir alkış rica ediyorum. 10. yılımızda tekrar yuvaya döndü. Muhasebe müdürümüz, ben 10 yıl önce bu sektöre ilk geldiğimde sevgili Reyhan bizim şirketteydi ve aslında sektörü ben ondan öğrendim. Reyhancığım gel bakalım. <laughs> Reyhan biraz utangaç. Ve 10. yılımızda kırmadı. <laughs> Evet, vade farkı uygulayacak ama çok sert Reyhan. Ve Reyhan da yuvaya tekrar geri döndü. Ve sevgili teknik müdürümüz, sevgili Ahmet Yurdum, o da tekrar yuvaya döndü. Ve böylece ailemizin eksik parçalarını tamamlamış olduk. Şimdi onların adına Ahmet Bey'e ben mikrofonu vermek istiyorum.
Türkiye'nin birçok ilinde, yüzlerce kuaför salonunda sayısız uygulama ve eğitimde bulundum. Oroterapi ve Fanola ile ayrıcalıklı olmanın hazzını yaşadım. 2018 yılında emekli oldum ve hayatın tadını çıkarmayı planlıyordum ancak sektörden uzaklaşmadan geçen bu süreçte 43 yıl süren bu iş hayatının yorgunluğunu atmama bir nebze olsa da imkan tanıdı. Ancak benim eğitmenlik tutkusu hiçbir zaman solmadı. Bu yıl aileme PSC Kozmetik'e geri döndüm. Bu dönüş geçmişte kazandığım deneyimi ve enerjiyi birleştirme fırsatı sundu. Şimdi tekrar bu harika ailenin bir parçası olmanın gururunu yaşıyorum ve gelecekteki projeler ve başarılar için heyecan duyuyorum. Bununla birlikte saç boyamada daha fazlasını arzuladığım bu arayış Altın Fırça renk yarışmasını yaratma isteğine yol açtı. Bu yarışma saç renklendirmenin sanatsal ve yaratıcı yönünü kutlamayı amaçlayan bir platformdur. Renklerin büyülü dünyasında sınırları zorlama ve saç boyama sanatını yeni boyutlara taşıma fırsatı sundu. Bu yarışma saç boyama sanatının geleceğini şekillendirmeyi hedefliyor. 6 yıl önce fikir babası olduğum bu yarışma artık uluslararası bir platforma taşındı.
2023 Altın Fırça Renk Yarışması'nı İtalya'da Fanola Akademisi'nin jürisi oylayacak. Altın Fırça Renk Yarışması'na katılım 1 Kasım'da sona eriyor. Tüm salonlarımızı katılıma davet ediyorum. Bu yolculuğumun deneyimlerinin, tutkuların ve farklı yönemlerin bir araya geldiği bir öykü olduğunu, hepimizin hayatında farklı bölümler vardır ve her biri bizi farklı yerlere taşır derken tekrar hoş geldiniz diyorum.
Öncelikle burada olan herkese çok teşekkür ederim. Ve bütün markalar her zaman biz bir aileyiz der. Ama bence PSC Kozmetik ve Fanola gerçekten büyük bir aile. O yüzden hepinize burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sektörün içinde büyüdüm. Ve birçok insan tanıdım, birçok insanla beraber büyüdüm. Bu benim için çok değerli bir şey. Sevgili Şahap Çolak ve Seda Çolak, sizlerle gurur duyuyorum. Böyle bir şeyi ilmek ilmek işlediğiniz ve bu yöne getirdiğiniz için. Nice partilerimiz olsun, nice kreatif yaklaşımlarımız olsun. İyi ki varsınız hepiniz. Teşekkürler.
Şimdi biz özellikle oroterapiyle bu yolculuğa başladığımızda onların stratejisi bizi gerçekten çok etkilemişti. Çünkü tek bir kelime vardı aslında, kuaförün rekabet gücünü arttırmaktı. Bu bizim için gerçekten çok önemliydi. Çünkü siz iyisiniz, biz iyiyiz. Ve ben sevgili Luca'ya çok teşekkür ediyorum. Çünkü 10 yıldır gerçekten çok kahrımızı çekti. İki farklı kültür, iki farklı ülke, bambaşka beklentiler. Çok fazla mesai harcıyoruz kendisiyle. Onu çok yoruyoruz. Onun için ben ona gerçekten çok teşekkür ediyorum ve onun duygularını öğrenmek istiyoruz.
She wants to learn about your feelings.
Hello. We are very proud of being here. Thank you, Seda, for the nice words. I think that we, Chiara and me, are feeling all the energy of you, of your company, of all of this crowd that is doing all the best for Fanola.
Buradaki herkesin enerjisini, PSC'nin enerjisini hissediyoruz. PSC'ye bütün Seda'ya teşekkür etti öncelikle güzel sözleri için. Ben birazcık tercüme ettim çünkü. Ve diyor ki hepinizin enerjisini hissediyoruz. Chiara ve ben burada ve hepinize burada olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
I just wanted to say that we are really having a lot of fun here tonight.
Ha, çok eğleniyorlarmış. <laughs>
I remember about last year, which was really, really good, and this year is even better.
Geçen sene Kilyos'ta da çok bir etkinliğimizde çok eğlenmişti. Bu sene daha da çok eğleniyorum diyor.
So it's very nice to be together with so nice people on this boat, and
Bu kadar güzel insanla bir arada olmakta bu teknede çok mutluyum diyor.
everybody is really nice, happy, and we can really feel the energy of everybody and of Fanola.
<laughs> Herkesin enerjisini ve Fanola'nın enerjisini hissedebiliyorum bu teknede diyor.
Okay? Thank you.
Thank you, Luca. Thank you to all of you. I'm really proud and happy to be here with you and to share this important moment, 10 years of activities. And I hope to be here also for the next celebration for the 20s and on, going on, going on activities. It's very important because we are not only partner, we are friends, and with all of you, we share the same values, the creativity, the desire to be linked together. And so it's very a pleasure for me to be here with you to celebrate this important, important moment.
Böyle güzel bir günde burada, böyle önemli bir günde burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Umuyorum ki 20. 30. daha sonraki kutlamalarda da hep beraber olacağız. Sonuç olarak biz sadece iş arkadaşı değiliz, arkadaşız ve ortak bir şey için çalışıyoruz hepimiz. Ve birlikte de çok eğleniyoruz bu işi yaparken. Burada olmaktan ve sizinle olmaktan büyük mutluluk duyuyorum dedi.
Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.